Evet sevgili öğrenciler, 7. sınıf matematik uzmanından lgs tadında sorular bölüm 2 ile karşınızdayım. Bir elektrik dağıtım şirketi müşterilerine fatura ödemelerinde iki indirim seçeneği sunmaktadır. Birinci seçenek fatura tutarında %8 indirim, ikinci seçenek fatura tutarında 26 lira indirim. İkinci seçeneği tercih eden bir müşteri birinci seçeneği tercih etmiş olsaydı 10 lira daha fazla ödeme yapacaktı. Buna göre bu müşterinin fatura tutarı kaç liradır? Öncelikle sorumuz eşitlik ve denklem konusuyla alakalı. Fatura tutarını bilmediğimiz için fatura tutarına x diyoruz. Yüzde olduğu için fatura tutarına 100x diyelim. İşlemler daha kolay olsun. Fatura tutarı 100x'e birinci seçenekte %8'lik bir indirim uygulayacaksak fatura tutarının %8'ini hesaplıyoruz. 100x'in %8'i sadeleştirme yaptığımız zaman 8x olacak. 8x indirim oranımız. Fatura tutarımız 100x'ti. 8x'lik bir indirim yaptığımız zaman fatura tutarı müşteri için 92x TL olacak. İkinci seçenekte de fatura tutarı 100x 26 TL'lik bir indirim olacak. İkinci seçeneği tercih etmesi durumunda müşteri 100x eksi 26 TL bir ödeme yapmış olacak. İkinci seçeneği tercih eden müşteri birinci seçeneği tercih etmiş olsaydı 10 lira daha fazla ödeme yapacaktı demiş. Demek ki ikinci seçeneği tercih eden müşterinin fatura tutarının 10 lira daha fazlası birinci seçeneği tercih eden müşterinin fatura tutarına eşit olacak. Harfler bir tarafta, sayılar bir tarafta olsun demiştik. Harfleri aynı tarafa toplayalım eşitlikte. Eşitliğin öbür tarafına geçerken işaret değiştirir. 100x eksi 92x. Sayıları bir tarafta toplayalım. Eşitliğin öbür tarafına geçtiği için eksi 26 artı 26 oldu. Artı 10 eksi 10 olarak geçti. 26 eksi 10 16. 100x'ten 92x çıkardığımız zaman 8x. 8x 16 ise x eşit 2 olacak. Fatura tutarı kaç liradır diye sormuştu. Fatura tutarımız 100x'ti. X yerine 2 yazdığımız zaman 100 çarpı 2'den cevabımız 200, yani D seçeneği olmuş olacak. Öncelikle dinlediğiniz için teşekkür ederim. lgs tadında sorular demiştik. Karşınızda 2018 lgs sorusu. Sizden ricam yorum olarak cevapları atmanız. İlginiz ve alakanız için teşekkür ederim.